Hastanede kalmamışsın.
Korkuyorum. Doktordan korkuyorum. Sevmiyorum doktor.
İyi de ne olacak böyle Aliço?
İyiyim. İyiyim, iyiyim. Yüzeysel kafa yaralanması, hafif kafa travması, ezik alanda küçük şişlikler ve morluklar, yüzde kafa derisinde hafif kesikler, ışığa karşı hassasiyet yok, baş ağrısı yok, sinirlilik yok. Hı. Hı. Bak yok. Sende var.
Işığa hassasiyet mi?
Sinirlilik.
Doğru var. Sana bir şey soracağım Aliço.
Sor.
Geçen gün kahvede Selim abime silah çektim. Çok korktun.
Çok korktum.
Ama sonra aldın kanası, Serdar'ın adamlarını
Onlar kötü, onlar kötü.
nereden biliyorsun?
Sen dedin, kötü dedin. İdris amcayı kaçırdılar, Sena ablayı kaçırdılar. Ama Selim abi iyi. İyi, Selim abi iyi.
Onu nereden biliyorsun peki?
Selim abi sever beni. Selam verir. Çorba gönderir. Döner gönderir. Hmm, tavuk döner.
Ara sıra sen ben ol, ben sen olayım Aliço. Yer değiştirelim. Tamam gel bakalım. Hmm.
Bahadır!
Buyur abi.
Bu ne kızım? Sokak inliyor çocuğun sesinden. Sustursana şunu.
Buyur sen sustur abi. Evde darı tanesi yok, alacak para yok. Acından ağlıyor çocuk, ne yapsın?
Uzatma. Bahadır nerede?
Onu sana sormak lazım abi. Nereye gönderdiysen oradadır.
Tövbe tövbe.
Alo. Bahadır nerede lan? Ha yok. Tamam orada kalsın. O iş önemli. Ee, birini bul alışverişe gönder. Erzak işte ne bulursa. Süt alsın, bebeğe mama alsın. Bahadır'ın evine hemen. Hemen dedim ha. O Bahadır ineğine de söyle. Sabah ilk iş kahveye gelsin.